Allah razı olsun.
Hoş geldin başkanım.
Selamünaleyküm.
Başkan hoş geldin.
İyisiniz inşallah. Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim.
Otlarımız, parke tamirlerimiz yapılıyor başkanım. Yani eksimiz olduğu zaman şefimiz olsun, müdürümüz olsun gerekenleri yapıyorlar yani.
Hmm, güzel. Elhamdülillah. İyi. Olsun.
Bazen bizim haberimiz olmadan şefim gelip yapıyor.
Aleyküm. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Ya bir selam verelim ya. Selamünaleyküm. Gününüz hayırlı olsun. Selam. Şeref bulduk. Selamünaleyküm.
Bizim köyümüze en büyük hizmeti getiren Sayın e, değerli Mustafa Başkanımıza da e, başkan yardımcılarına ayrı ayrı tekrar teşekkür ederim. Hani bu bir, büyük bir hizmet. Allah razı olsun. Kendi mahallem adına ve kendi adıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Değerli büyüklerim, biz burada geçen sene de ilk defa seçimden sonra sizinle belediye mahallemizde diye bir program yaptık. iki üç gün içerisinde yapılabilecek işleri planladık, yaptık. Yani orta vadede ve uzun vadede yapılacak olanları da planımıza almıştık. Değerli Cebirliler, şimdi burada yapacağımız en ufak bir taş üstüne taş koymak size yapacağımız bizim bir hizmetimiz. Bu gençlerimiz, bu çocuklar bizim emanetimiz. Bizden sonra bunlar devam edecek. Allah hayırlı mübarek etsin. Sizin için ne yapsak azdır.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.